Eğitim alanı bugün Türkiye'de tamamen özel sektöre havale edilmiş. Birazcık imkanı olan vatandaş devlet okullarından köşe bucak kaçıyor. Devlet en temel vazifesi olan eğitim ve öğretim görevini layıkıyla yerine getiremiyor. Milli eğitim sistemimiz her sene değişen müfredatla, her sene değişen sınav sistemiyle adeta çorbaya dönmüş durumda. Bu eğitim sistemiyle çorbaya dönmüş bu müfredatla yeniden büyük Türkiye'yi kuracak nesilleri yetiştiremezsin. Bakınız değerli İstanbullular, bugün Laleli esnafı, Laleli'deki herhangi bir esnaf kardeşimiz yanına çırak olarak aldığı gence iki senede iki tane yabancı dili öğretiyor. Bu milli eğitim sistemi bir öğrenciye on beş senede bir tane yabancı dili öğretemiyor. Böyle eğitim sistemi mi olur Allah aşkına? Laleli'de, kapalı çarşıda, Zeytinburnu'nda esnafımız, esnafımızın çırağı iki tane yabancı dili konuşurken üniversite mezunu gençlerimiz bir tane yabancı dil konuşamıyorsa bu sistemin kökünden değişmesi gerekir. Diğer acı bir husus nedir? Aynen yabancı dil öğrettikleri gibi matematik, fizik, mühendislik öğrettikleri için habire binalarımız çöküyor, habire trenlerimiz kaza yapıyor, yüzlerce masum vatandaşımız hayatını kaybediyor. Rahmetli Erbakan hocamıza bir tarihte bir kardeşimiz sordu. Hocam oğlumu şu üç tane liseden hangisine göndereyim? Erbakan hocamız tebessüm etti, dedi ki hangisine istersen ona gönder, fark etmez. Çünkü hiçbiri hiçbir şey öğretemez de onun için dedi. Allah gani gani rahmet etsin. İşte eğitim sistemi bu hale gelmiş. Temel eğitimimizin düzeyi yetmiş iki ülke arasında otuz dokuzuncu sıradan elli dördüncü sıraya kadar gerilemiş. Yeni nesillerde bilgi ve bilim kalitesi olmazsa bizden sadece ucuz iş gücü olur. Bizden sadece köle olur.